Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir analiz videosu ile birlikteyiz. İdris, Aziz ve Yaman'ı birbirine düşman etmek için Ziya'yı kaçırmaya karar verdi. Aziz Seher ile tekrar konuşacak. Yaman Seher'e Aziz'in eski Aziz olmadığını söyledi. Yaman daha sonra Aziz'e telefon edecek ve bir daha karımla görüşme diyecek. Yaman Aziz'i telefonda tehdit edecek. Aziz de Yaman'a karşılık verecek ama daha sonrasında Ziya kaçırılacak. Ziya ve Çiçeğe bir şey olmamalı. İdris yaptıklarının hesabını derhal çekmeli. Benim gibi düşünenler videoyu beğeni butonuna bassın lütfen. İdris'in adamı önce Aziz'in arabasını çalacak ama Ziya dışarı çıkmayacak. İdris'in adamı önce Çiçeği kaçıracak. Daha sonra da Çiçek Ziya'ya telefon edecek ve dışarı gelmesini söyleyecek. Ziya Çiçek ile buluşacağını düşünürken Ziya Çiçeği Aziz'in arabasında görecek. O esnada Ziya bayıltılıp kaçırılacak. Yaman yaşanan bu olay için Aziz'i suçlayacak. Sizler ne düşünüyorsunuz? Benimle paylaşmayı unutmayın lütfen.